Muhterem kardeşlerim selamlar. dört beş Ağustos iki bin yirmi bir bültenleriyle sizlerleyim. İki günün videosu bu. Son sizlere attığım e, maçlar gerçekten fe, e, felaket şekilde ters sonuçlandı. Utancımdan mesela çarşamba için video atamadım kardeşlerim. Gerçekten benim için çok ağır bir gün oldu. Hatta hayatımdaki en ağır gün oldu kardeşlerim. Bugüne kadar hiç böyle ters giden maçlar vermemiştim. yedi tane karşılaşmamdan sadece bir tanesi tuttu. Bakın burada bana şov yapıyor diyen terbiyesizler hiçbir zaman size kaybettiklerinden bahsetmezler. Ee, hiç, hiç kimse öyle kaybettiğinden. Bakın ben söylüyorum. yedi tane maç verdim kardeşlerim. Bir tanesi tuttu. Yani bu gerçekten benim için çok üzüntü verici bir sonuç oldu. Ve e, çarşamba günü video çekemedim. Ayırdım şuraya koydum. Maçların hepsi kazandı kardeşlerim. Tahminlerimin hepsi kazandı. Felek bir de bize öyle darbe vurdu kardeşlerim. Yani veririz hepsi yatar, vermeyiz hepsi tutar. Felek bize bir de öyle darbe vurdu. Canım bir de ona sıkkın. O can sıkıntısıyla inşallah şu maçlarımda yatmaz kardeşlerim. Ee, ben e, gerçekten her zaman belli standartlarda tutturmayı hedefleyen biriyim. Böyle sapmalar, aşırı sapmalar beni gerçekten çok üzüyor kardeşlerim. Maçlarım bunlardır. Banko şekliyle oynamanızı tavsiye ederim. Düşük mislilerle. Biliyorsunuz bu ligler kardeşlerim düşük bütçeli ligler. Şike de olur, başka şeyler de olur. Her türlü satış ve yatış olabilir kardeşlerim. Onun için e, bu liglere oynarken ne olursa olsun mislinizi düşük tutun. Bakın ben hiçbir zaman için Şampiyonlar Ligi'nde şike oluyor veya Dünya Kupası'nda şike oluyor, şu oluyor, bu oluyor demem. Böyle bir lafı ben, benden duyamazsınız. Ama şu e, örnek veriyorum. Everton D V Cobresal karşılaşmasında şike olsa kim ne desin kardeşim? Kaç kuruşluk takımlar. O yüzden e, hiçbir zaman böyle takımlara çok da yüksek güvenmeyin kardeşlerim. Ben de en yakın, en kısa zamanda tekrardan e, o benden beklediğiniz yüksek tutturma istatistikli performansıma dönerek sizlere, sizlere mahcup olmamaya çalışacağım kardeşlerim. Şu maçlara iki saatimi ayırdım. Umarım başarılı oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın kardeşlerim.